Hocam çok özür diliyorum.
Lütfen, lütfen buyurun.
Çok küçük bir anekdot ama bizi ilgilendiriyor. Peki Kur'an-ı Kerim'i sadece Kur'an-ı Kerim okuyanlar ya da anlatanlar mı ona karşı efendim ondan istifade ederler? Yoksa başka diğer durumda olan kardeşlerimizin de bundan bir nasibi var mıdır diye bir anekdotu sizinle paylaşmak istiyorum. Anekdot şu. Ebu Said Hadimi Hazretleri vardır biliyorsunuz. Konya'mızda metfun ve orada maruf olmuş. Hadimi Hazretleri. Hadimi Hazretleri ders okutuyor. Medresesi var. O medresesinde ders okuturken talebeleriyle zaman zaman talebeleriyle esnasında, ders esnasında bazen dalıyor. O dalıp gittiği anlarda da çoban yaşadı, çoban yaşadı diyor. Tekrar bu hal böyle devam ediyor derken bir talebesine diyor ki, hocam affınıza sığınıyoruz ama bu çoban yaşadı, çoban yaşadı nedir? Hadimi Hazretleri anlatıyor. Diyor ki bir seyahatteydik. Seyahatte bir çoban vardı, bir ben vardım, bir de kervancı vardı. Kendi aramızda sohbet ederken dedik ki dua edersek Rabbimize, belki şu an gecenin ilerleyen vakti duamızı kabul eder. Ne diye dua ederiz? Dedik. Ben dedim ki ya Rabbi, Hadimi Hazretleri buyuruyor. Ben dedim ki ya Rabbi benim medresem biraz küçük, babamdan kaldı. Bana büyük bir medrese yapmayı nasip et ki orada talebe okutayım, talebe yetiştireyim ya Rabbi der. Kervancı da der ki ya Rabbi benim kervanımı da biraz daha büyüt. Büyük bir kervanım olsun da oradan kazanayım, kazandıklarımla da infak ihsan edeyim, zekatımı vereyim der. Çobanın duası da şöyledir değerli kardeşlerim. Çoban da der ki ya Rabbi ben bana verdiklerinden razıyım. Ben sadece senin rızanı isterim ya Rabbi. Daha sonra kardeşlerim, daha sonra Hadimi Hazretleri Konya'da babasının medresesinin yanında çok büyük bir medrese yapar. Talebeler yetiştirir. Kervancı da kervanını çok büyütür. Adeta o dönemin en büyük kervanına sahip olur. Ve anlar ki Hadimi Hazretleri, Ebu Said Hadimi Hazretleri vefatı 1762. Anlar ki o saat icabet saatidir. Duaların kabul olduğu saattir. Ve çobanın duası ben senin rızanı isterim ya Rabbi, o duanın da kabul olduğunu anlar. Ve işte zaman zaman daldığı anlarda çoban yaşadı, çoban yaşadı denir. Çoban gibi olmayı, Cenab-ı Hakk'ın yönüne girmeyi, onun rızasını kazanmayı, onun razı olduğu ve ona iman edenlerin de kendisinden razı olduğu kullarından olması temennisiyle hepinizin tekrar Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Bayrama Cenab-ı Hak bizi ulaştırsın ve salih insanlarla, güzel insanlarla beraber eylesin. Son dua, Ya Rabbi yolumuzu yolsuzlara düşürme diye dua ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Çok